Nereye gitti bu defter? Nereye kayboldu?
Nereye gidecek? Evde bir yerdedir elbet.
Hiçbir şey hatırlamasam da o defterde yazılanları okumak iyi hissettirmişti bana. Yaşadığımı, geçmişim olduğunu bilmek iyi gelmişti. O da hafızam gibi birden yok olup gitti.
Ömer, bak eve gidelim. Birlikte arayalım. Bulacağız elbet. Pınar evi toplarken bir yere kaldırmıştır, hatırlamıyordur.
Defne bu parktan da bahsetmiş. Buraya gelmişiz. Beraber piknik yapmışız. Birazcık hatırlasam, birazcık kafamda canlansa koşa koşa gerisini anlat diye gideceğim Defne'ye. Bunu aldım bu belirsizlikten.
Ömer, Defne ile konuşmak ister misin?
Yok, hayır hayır. Yok şimdi olmaz. Kafam böyleyken olmaz. Ne diyeceğim şimdi kıza? Zaten çok bağırdım. Ne diye teselli edeceğim? Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim.
Emin misin?
Evet. Hadi gidelim. Hadi.
İşte sinirlendi bana. Dedi ben yemek falan yapmak istemeyeyim dedi. Ondan sonra çekti gitti. Ya.
Ya ben biraz çıksın dolansın açılır dedim. Ama bak saat kaç oldu yok ortada.
Aradım, aradım. Kaç kere aradım. Yok, açmıyor benim telefonlarımı.
Sinirleri çok bozuk. Çok bozuk sinirleri. Bir çıkıp baksam mı ben? Geldi herhalde.
Buyurun Zümrüt abla. Hoş geldin Zümrüt, buyur.
Hoş bulduk. Hiç buyurmayın. Oturmayacağım. Az bir şey diyeceğim var, onu diyeyim hemen gideceğim. Defne bize geldi. Vallahi çok üzüldüm kızın haline. İçim parçalandı.
Yoksa gene Ömer'le...
Yok yok. Bir şey olmadı çok şükür, kavga gürültü.
Sizde mi hala şu anda?
Yok, değil.
Ömer'in yüzüğünü getirmiş. Attıydı ya Ömer. Her şeye rağmen sizde kalsın demiş Vildan'a. Ben sabırla Ömer'i bekleyeceğim demiş. Ama Ömer'imin ne yüzü ne de yüzümüzü göreceği hali var. Üstüne gittikçe mesafeyi koyuyor. Elimizden hiçbir şey gelmez. O sebep yüzüğü size getirdim. Sözü, nişanı bir kenara koyalım. Ne Defne kızımız üzülsün, ne de Ömer'im kendiyle savaşsın ne oluyor diye. Yarın öbür gün olan kendine gelir de gene Defne'yi isterse o zaman bakarız bir hal çaresine. Böylesi daha münasip.